Kopya çekmenin serbest olduğu bir sınava giriyoruz. Kağıtları dağıtıyoruz. Bu öyle bir sınav ki eğer bu sınavı başarırsan hayatın boyunca istediğin her şey gerçekleşecek. Ferrari istiyorum, tık. Mükemmel bir ev istiyorum, tık. Oyun konsolu istiyorum, tık. Ne istiyorsan anında gerçekleşecek. Ama sınavdan kalırsan da bütün bunlardan mahrum kalmakla birlikte canını yakacaklar. Bu sınava girer misin, girmez misin dediğimde belki tereddüt edebilirsin. Şöyle düşün, kopya çekmek serbest. İstediğin kadar sağa sola bakabilirsin. Sınıfın içinde rehber öğretmenler geziyor. Onlara soruları sorabilirsin. Soruların cevaplarını biliyorlar. Sorular da zor sorular değil. Herhalde böyle bir sınav olsa balıklama atlar herkes kabul eder değil mi? Bu arada Google'a girip soruların cevabına bakabilirsin. Yapay zeka kullanabilirsin. İstediğini yapabilirsin. Sadece iki tane detay var. Bir, masanın üzerinde bazı oyuncaklar var. Bu birinci kural. İkinci kural da şu. Önünden kağıt her an çekilip alınabilir. Başladın sınavı yapmaya. Bu arada herkese sınavı yetiştirecek yeterli vakit veriliyor. Onda bir problem yok. Yani oyuncaklara dalmazsan sınavını yetiştirebilirsin. Bu sınava hepimiz girmek isterdik değil mi? Peki size desem ki zaten böyle bir sınavın içindeyiz. Cennet var, istediğin her şey gerçekleşecek bir ortam. Cehennem var, azap diyarı. Kopya çekmek serbest demiştin. Evet, Kur'an-ı Kerim var, hadis-i şerifler var. Bunlara bakabilirsin. Google'a girip sorunu yazıp cevabını alabilirsin. Rehber öğretmenler vardı sınavın içinde. Onlara sorabilirsin. Kim onlar? Peygamberler, evliyalar, alimler değil mi? Yani her sorunun cevabını biliyorlar. O zaman biz bu sınavda niye kalıyoruz abi? Niye cehenneme gitme gibi bir riskimiz var? Kardeşim masada neler vardı? Oyuncaklar vardı. Bak böyle oyuncaklar var. Seni oyalıyor. Oyuncaklara dalıyorsun. Hop, sınav yetişmedi. Kağıdı önünden alıyorlar. Yani senin niyetin şey değil. Ya sınavı ben takmayacağım. Değil. Şunu halledeyim. Geleceğim. Namaza başlayacağım. Ya tesettüre gireceğim. Evet alkolü bırakacağım. Evet Kur'an-ı Kerim okuyacağım. Geleceğim ben ona. Şunlarla biraz takılayım. Ne bunlar? Sezon sezon diziler. Hayatımızdan çıkartmak istemediğimiz gayrimeşru ilişkiler ne varsa işte bunlarla oyalana oyalana sınava vakit gelmiyor. Ve geliyorlar kağıdı önünden alıyorlar. Sınav bitti. Sen ne yapacaktın? Gelecektin, sorulara cevap verecektin değil mi? Bitti. Ne yapıyorlar seni biliyor musun kardeşim? on yedi yaşında kağıdı önünden çekiyorlar. yirmi beş yaşında kağıdı önünden çekiyorlar. Alıyorlar seni camiye götürüyorlar. Gassal geliyor, ılık suyla senin bedenini yıkıyor. Güzelce kefenliyor, götürüyorlar mezara. Toprağa bırakıyorlar. Sağına doğru çeviriyorlar. Kıbleye dönüyorsun. Üzerine sevdiklerin toprakları atıyor, atıyor, atıyor ve arkalarını dönüp gidiyorlar. Sen ne yapacaktın? Namaza başlayacaktın. Sen ne yapacaktın? Abi Kur'an-ı Kerim'i insan bir kere hatmetmez mi ya? Müslüman adamız, başlayacaktın. Seni ne kandırdı güzel kardeşim? Masanın üzerindeki oyuncaklar. Yoksa insan kopyanın serbest olduğu bir sınavdan nasıl kalabilir ya?